Elde titreme, kas sertliği, yürüme bozukluğu, denge kaybı gibi kontrolsüz belirtilerle kendisini gösteren Parkinson hastalığında ilaç tedavisinde yan etki görülen hasta grubuna beyin pili ameliyatı uygulanıyor. Son dönemde özel sağlık kuruluşlarında sıklıkla yapılan ameliyatı uygulayan kamu hastanelerinden biri olan İzmir Şehir Hastanesi'nde de hasta popülasyonu artıyor. İzmir Şehir Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Ali Karadağ, beyin pili ameliyatını özellikle Parkinson hastalarında tercih ettiklerini belirtti.
Bize özellikle nörolojiden yönlendirmeyle bu hastaları biz tedavi altına alıyoruz ve bu uygulamayı yapıyoruz. Nörolojinin uzun süre takipli hastaları mevcut zaten. Bu hastalar arasında en çok ihtiyacı olan ve az önce de söylediğim gibi ilaç yan etkisi ve yüksek doza rağmen semptomları gerilemeyen ya da daha kötüye giden hasta grubunda bu tedaviyi uygulayıp özellikle ilaç bağımlılığını, ilaç seviyesini azaltmaya ve yan etkileri azaltmaya çalışıyoruz.